Herkese merhaba. Bu videoda e-ticarete nasıl başlayabileceğinizle alakalı bir yol haritası sunmaya çalışacağım. Bugüne kadar aslında ciddi bir satış hacmine ulaştık ve yaklaşık beş yıldır Amazon'da satış yapıyoruz. Amazon e-ticaret platformunda. Tabii ki başka platformlarda da satış yaptık ama ilk başladığımız süreç Amazon üzerinden gerçekleşti. Önce sizlere aslında bu e-ticarete başlama kendi serüvenimden çok kısa bahsedeceğim. Ondan sonra da size çizeceğim yol haritasından adım adım bahsedeceğim. Tabii ki e-ticaret çok geniş bir alan. Ben size burada Türkiye'de mi, dünyada mı veya hangi pazar yeri, hangi platform ya da pazar yerlerimi, web sitelerimi nasıl ilerlemeniz gerekiyor? Hangisinin hangi avantajı var, hangisinin hangi dezavantajı var? Bunlardan bahsediyor olacağım. Çok faydalı bir video olacağını değerlendiriyorum. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hızlıca başlayalım. E-ticarete nasıl başlayabilirsiniz? Öncelikle dediğim gibi hani kendi hikayemden çok kısa bahsedeyim. Biz nasıl e-ticarete başladık ve neler yapıyoruz? Tabii biz bu sürece yaklaşık beş yıl önce başladık ve esas hedefimiz bir teknoloji şirketi kurmak. Teknoloji şirketi kurabilmek için yazılım, donanım buralarda aslında ciddi bir sermaye gerekiyor. Bunu fark ettikten sonra e-ticaret sürecine girdik. Yani orada elde edeceğimiz gelirle ticaret devamında teknoloji geliştirebiliriz diye düşünerek aslında e-ticaret sürecimizi başlatmış olduk. Bu bizim için çok faydalı oldu aslında. Ama sonrasında e-ticaret bizi bayağı bir bir yere doğru sürükledi ve şu an e-ticaretle alakalı teknoloji çözümleri üretiyoruz. Neden Amazon'da başladık? Amazon çünkü şirket olarak çok büyük bir şirket ve dünyanın en büyük A V M'si olarak değerlendirebilirsiniz. O zaman başladığımız dönemde de öyleydi. Şu an baktığım zaman mesela sadece Amazon nokta com'un aylık ziyaretçi sayısı iki buçuk milyar. Bu çok ciddi bir oran. O yüzden bu şekilde başladık. Aslında bu sürece başlarken ben de birçok eğitim, yol haritası, birilerinin bir şey anlatması çok bekledim. Ama o zaman beni yönlendiren insanlar gerçekten çok yanlış yönlendirmiş. Şu an anlıyorum. Bu videoyu çekmedeki en önemli motivasyonum ve şu anda da tabii ki teknolojik olarak buradaki e-ticaret satıcılarının çözüm üretmemizdeki en büyük olay bu. Biz aslında bu sürece başladığımızda birçok yanlış yönlendirmelere maruz kaldık. Bunları sizin yaşamanızı istemiyorum. Burada ne oldu mesela? İlk aldığım eğitim beni bayağı aslında yanlış tarafa doğru yönlendirdi. Mesela iki yüz elli dolara bir eğitim almıştım. Bu Amazon eğitiminde nasıl satış yapılmayacağını anlamış oldum. Çünkü orada anlatılan iş modelleri gerçekten dropshipping anlatılıyordu çoğunlukla. Uzun soluklu ve gerçekten ciddi kar elde edebileceğim, iş kurabileceğim bir iş modeli değildi. Bu yanlış yönlendirmeler devamında Amazon hesabımı açamadım mesela. Yanlış yaptığım için. Sonra eşime hesap açmaya çalıştım. O da kapandı. Bunun gibi bayağı bir olay yaşadım ama en son arkadaşımın hesabından satışlara başladım. Burada satışlar başladı. Daha sonra neler oldu? Aslında çok büyük bir potansiyel olduğunu hızlıca görmeye başladım. Satışlar günlük kırk elli seviyelerine geldi ama aslında yapılabilecek birçok hatayı yapmışım ve onları aslında YouTube kanalında veya başka yerlerde, eğitimlerde hepsini anlatıyorum. Yaklaşık on bin dolarlık bir sermayem vardı. Bu bütün sermayemi de bu işin hepsini harcadım ve onların hepsi boşa gitti. on bin dolarlık sermayemi batırmış oldum. Çünkü birkaç ürünümüzde çalışma yaptık. O ürünlerimizin çoğunda sıkıntılar ortaya çıktı. Bazılarında rakiplerimizle sıkıntı yaşadık. Yani üç yüz yetmiş altı tane ürünümüzü mesela yaptığımız bir hatadan dolayı ücretsiz olarak aldılar.
Günde elli tane satan bir ürünümüz vardı Amazon'da. O ürünümüz Amazon yoruma kapattı. İşte listeyi tekrar açmak zorunda kaldık. Uğraştık, taşımak zorunda kaldık. Gitmedi. Ürünler Çin'den geliyordu. Çin'den gittiği için iki aylık bir sürede geliyordu. Biz orada sipariş vermiş olduk o sürede. iki bin yedi yüz dolarlık bu sipariş boşa gitti falan. Aslında bayağı bir hata yaptık. Bu hataların çok detayına girmek istemiyorum ama ilk altı ürünümde Amazon'da sattığımız ürünün hepsinde başarısız olduk ve bütün sermayemi de bu işe yatırdığım için böyle bir hata yapmış olduk ve hiç sermayem kalmayacak seviyesine kadar satış yapmış olduk. Oradan sonra çok ciddi bir bilgi seviyesine ulaşmıştım. Yani Amazon hesabı nasıl açılır, neden açılmaz, suspend nasıl kaldırılır, ürün bulma, ürün araştırma, yanlış ürünler seçtiğim için aslında o on bin doları kaybetmişim. Aslında ilk düğmeyi yanlış iliklemişim. Oradan sonra ürün bulma, ürün rapor hazırlama gibi, ürün listeleme gibi konularda uzmanlaştığımı fark edince hızlıca sermayesiz neler yapılabilir diye bunlara bakmaya başladım. Fiverr gibi internet siteleri var. Freelance hizmet satan internet siteleri. Buralarda Amazon'la alakalı hizmetler vermeye başladım. Sonra şöyle bir şey yaptık. Türkiye'deki bir üretici ile ortak olarak anlaştık. Onlar üretim ve maliyetlere katlandı. Biz de o ürünlerin Amazon'da satışını yaptık. Yine herhangi bir sermaye ortaya koymadan bilgimizle bu işe başladık ve beş ayda yetmiş beş bin dolarlık satışa ulaştık. İşte bu biraz dönüm noktası gibi oldu. Buradan sonra artık o elde ettiğimiz gelirlerle başka markalar satmaya başladık. Kendi markamızı oluşturduk ve Amerika'da, İngiltere'de şirketler açtık. Daha sonra artık elde ettiğimiz gelirle de yazılım süreçleri, teknoloji geliştirme süreçlerine o zaman başlamış olduk ve ilk ürün bulmayla alakalı yaptığımız hataların çözümü olarak Emporazon yazılımını geliştirdik ve Amazon'da, Etsy'de şu an en çok satan hangi ürünler vardır? Ürünlerden hangisiyle girersek daha başarılı olabiliriz? Kar marjı, rekabet analizi, bunların hepsini yapabileceğimiz bir yazılım geliştirdik. Bunları yapıyoruz ve tabii ki hızla büyüyen bir şirketiz. Şu an Rexven diye bir ekosistem geliştiriyoruz. Yani e-ticaret satıcılarının sorununu çözebileceğimiz bir ekosistem geliştirdik. Genel itibariyle bizim e-ticaret maceramız biraz böyle başladı ve süreç içerisinde çok şey öğrendiğimizi düşünüyorum. Bayağı tecrübe sahibi olduk. Bunları da anlatmaya başladık. Sizin yeni başlayan bir insan olarak benim yaptığım hataları yapmamanız için bir yol haritası çizmeye çalışacağım. Şimdi ilk konu şu. Neden e-ticaret yapıyoruz da geleneksel ticaret yapmıyoruz? Çünkü bu e-ticaretin gerçekten çok ciddi avantajları var. Neler bunlar? Mesela e-ticaret başlangıç maliyeti az. Neden az diyorum? Çünkü mesela siz Amerika'da bir tane fiziksel dükkan açmak isteseniz gerçekten çok ciddi bir yatırım yapmanız gerekir. Oraya bir insan koymanız lazım. O dükkanın hepsini doldurmanız gerekiyor. Ama e-ticarette böyle değil. Yani bir iki ürünle bile başlayabiliyorsunuz. Yani mağazanızın bütün hepsinin dolu olması önemli değil. Mesela Etsy'de mağaza açmak ücretsiz. Amazon'da mağaza açmak otuz dokuz dolar. Yani öyle geleneksel ticaretteki mağaza açmakla karşılaştırdığınızda milyonlar harcamıyorsunuz. O yüzden maliyet az. Mağaza kirası, fiziki mağazanın daha fazla ücret ödüyorsunuz. Fiziki mağazada iş gücü çalıştırmanız gerekiyor. Bunun gibi birçok konu var. E-ticarette mesela zaman ve mekan kısıtınız yok. Yani mağazanızı açtınız, her yerde her an satış gerçekleşebiliyor. Siz uyurken bile birisi satış yapabiliyor. Ama dükkanda, fiziksel bir dükkanda sabah açmadığınız zaman hiç kimse gelip alışveriş yapmazlar. Bunu Covid döneminde çok fazla görüldü. Şu an ekranda da görüyorsunuz. E-ticaret satışları gerçekten çok ciddi seviyede artıyor. Neden? İşte bu Covid de bu konuda çok ciddi etki uyandırdı Türkiye'de veya dünyada. Bu kapanmalar dolayısıyla fiziksel işler gerçekten çok daha arka plana, online işler çok daha ön plana ulaşmış oldu.
E-ticarette şöyle de bir şey var. Mesela geleneksel ticarette bir mağaza açtınız. O mağazanın bulunduğu ilçedeki önünden geçen insanlar kadar trafiğiniz olabilir. Ama bir Amazon gibi bir pazar yerinde bir dükkan mağaza açtığınızda bütün dünyaya satış yapabiliyorsunuz. Bu bence çok büyük bir nimet. Dünyada binlerce, milyonlarca insan var. Onların hepsine ürünler satabiliyorsunuz. Bu konudan sonra bir sonraki konu aslında Türkiye'de mi dünyada mı yapacağınıza karar vermek. Türkiye'de de ticaret veya ticaret yaptık. Dünyada da yaptık. İkisi arasında çok ciddi farklar var. Genellikle hani benim size tavsiyem bir şey yapıyorsanız bence bunu dünyada yapmaya çalışmak. Çünkü Türkiye'de Trendyol'da satış yaptığınızda zaten son zamanlarda bu Trendyol'da satış yapan birçok satıcıdan da duymuşsunuzdur. Kâr marjları gerçekten çok ciddi düştü. Çünkü maliyetler dolarla artıyor. Satışların da en azından dolarla olması lazım. T L ile sattığınızda, e, dolarla alım yaptığınızda o zaman işte kâr marjları sürekli düşüyor. Türkiye'nin ekonomisi de sürekli daraldığı için alım gücü de düşüyor. Dolayısıyla satışlar da belli ölçüde dünyaya oranla çok daha azalabiliyor. Burada bence en büyük fark şu. Dünyada işi yaptığınızda dolar, euro, pound'la para kazanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz yani dünyada işler biraz daha büyük. Türkiye'de T L ile iş yapıyorsunuz. Dünyada sekiz milyon insan var. Türkiye'de seksen beş milyon insan var. Benim size kesinlikle tavsiyem dünyada iş yapmaya çalışmak. Ama Türkiye'de de belli ölçüde yapabilirsiniz. Aradaki farkı ben sizin kendinizde görmesini tavsiye ederim. Bir diğer konu, ilk aklınıza gelebilecek ve karar vermeniz gereken konu pazar yerleri mi, kendi web siteniz mi? Biliyorsunuz e-ticaret yapmak için kendi web sitenizde kurabilirsiniz. Pazar yerlerinde de satış yapabilirsiniz. Bu konuda benim en çok verdiğim örnek pazar yerlerini bir A V M'ye benzetmek. Bir A V M'de dükkan açtığınızda zaten halihazırda bir trafik var. Dolayısıyla daha çok satışı daha hızlı yapabiliyorsunuz. Ama kendi ilçenizde bir dükkan, fiziki mağaza açtığınızda sadece o ilçe sizin ürünlerinizi alabilir. Dolayısıyla kendi e-ticaret sitenizi açtığınızda bir trafik olmayacak. Orada da Facebook, Instagram, işte TikTok birçok yerden mağazanıza trafik çekmeniz gerekiyor ve markanızın bilinirliği de çok az, hatta hiç olmadığı için satışlarınız çok daha az oluyor. Dönüşüm oranı çok daha az oluyor. Ama Amazon gibi, Etsy gibi bir pazar yerinde bulunduğu için zaten müşteriler o pazar yerine güveniyorlar. O A V M'ye güveniyorlar. Dolayısıyla o güvenden dolayı mağazanıza girenlerin ürün alma oranı çok daha yüksek oluyor. Ben kesinlikle pazar yerlerinden başlamanızı tavsiye ederim. Ama kesinlikle yine kendi web sitenizde kurup gelecekte oraya da yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir yumurtalarınızı tek sepete koymak hiçbir zaman mantıklı değil. Pazar yerlerinin olumlu olumsuz yanları da var tabii ki. E, olumlu yanlarından kısaca bahsedeyim, sonra olumsuz yanlarına geçelim. Pazar yerlerinin çok ciddi bir trafiği var. Yani Amazon'un aylık trafiği yaklaşık beş milyar. Yani sadece Amazon nokta com iki buçuk milyar. yirmi bir ülkede Amazon'un pazar yeri var. Mesela Trendyol'un aylık trafiği iki yüz milyon. Müşteri gözünde pazar yerleri daha güvenilir. İade, iptal gibi konularda. Pazar yerlerinin dönüşüm oranları çok daha yüksek. Pazar yerleri reklam ve promosyonu sizin adınıza yapıyor ve trafiği getiriyor. Bu çok önemli. Birçok pazar yerinde mağaza açma ücreti yok veya çok az. Pazar yerlerinin dezavantajları var. Pazar yerlerinde bunun için komisyon ödüyorsunuz tabii ki. O gelen trafiğin ücretini ödemiş oluyorsunuz. Öbür tarafta kendi e-ticaret sitenizde aslında trafiği çekmek için TikTok, Instagram, Facebook gibi platformlara para ödüyorsunuz. O tarafta da oraya ücret ödüyorsunuz.
Pazar yerlerindeki en büyük sıkıntı kontrol sizde değil. Orada herhangi bir pazar yeri ben senin mağazanı kapattım, benim politikalarıma aykırı hareket ettin diyebilir. Ama kendi sitenizde böyle bir durum yok. Pazar yerlerinde müşterileri tekrar hedeflemek, müşterilerle iletişim kurmak bayağı zor. Pazar yerleri bunu çok fazla istemiyor. Özellikle Amazon müşterilerle çok konuşmanızı istemiyor. Esas işte kendi e-ticaret sitenizde olduğunda o müşterinin telefonu, e-maili, her şeyi sizde olacağı için tekrar tekrar yeni ürünler çıkardığınızda o müşterilerinize ulaşıp daha çok satış yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Benim tavsiyem pazar yerleri ve kendi e-ticaretinizle alakalı bir ortada buluşmak. Yani her ikisini de yapın ama başlangıç için soruyorsanız bence pazar yerleriyle başlayın. Biraz hacminizi arttırdıktan sonra ve o işler biraz daha rolantiye oturduktan sonra kendi e-ticaret web sitenizde kurun ve oraya da trafik çekmeye, esas oradaki markanızı büyütmeye ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir diğer konu, tamam pazar yerlerinde satışa başlamak istiyorsunuz ama hangi pazar yeriyle başlayacaksınız? Dünyada gerçekten onlarca pazar yeri var. Burada dünyanın en büyük pazar yeri Amazon tabii ki. Aylık müşteri trafiği beş milyar. eBay olabilir. Aylık müşteri trafiği bir nokta yedi milyar. Etsy var. Yine el yapımı, hediyelik, kişiselleştirilebilir ürünlerin, dijital ürünlerin satıldığı çok güzel bir platform. Etsy'de de dört yüz elli milyon aylık trafik var. AliExpress üç yüz doksan milyon aylık trafik var. Benim bu pazar yerleri arasında en hızlı, en sürdürülebilir, güzel iş yapabileceğinizi tavsiye edeceğim iki tane pazar yeri var. Amazon ve Etsy. Amazon'un en büyük farkı şu, çok büyük bir hacmi var ve F B A diye bir sistem var. Biz Amazon'da satış yapıyoruz. Ürünleri Amazon deposuna gönderiyoruz ve müşterilere tek tek kendisi kargoluyor. İade geldiğinde kendisi uğraşıyor. Müşteri ilişkileriyle kendisi uğraşıyor ve biz sadece satışa odaklanabiliyoruz. Gerçekten de satışlar çok ciddi şekilde katlanabiliyor. Çünkü potansiyeli çok büyük bir pazar yeri Amazon. Etsy'nin de şöyle bir avantajı var. Türkiye'deki üretime çok uygun. Yani el yapımı ürünler, dijital ürünler veya kişiselleştirilmiş ürünler, takı, deri, halı gibi kategorilerde çok güçlü Etsy. O yüzden Etsy'de de satış yapmak isterseniz bence çok büyük bir potansiyel var. Türkiye'de Amazon ve Etsy satıcıları gerçekten dünyada çok güzel işler yapabiliyorlar. Ben de size olabildiğince Amazon ve Etsy platformlarını tavsiye ederim. Hem hacminin büyük olması hem de Türkiye'deki üretim gücünün vasıtasıyla bu platformda çok rahat iş yapabileceğinizi gördüğüm için bence bu platformlarla başlarsanız güzel işler yapabilirsiniz. Bir diğer konu, hangi iş modeliyle başlayacaksınız? Private label, online arbitraj, retail arbitraj, wholesale, dropshipping birçok iş modeli var. Buradaki iş modelleriyle alakalı videolarım var. Onları kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Zaten Amazon'da satış yapmaya karar verdiyseniz veya Etsy'ye satış yapmaya başlamaya karar verdiyseniz benim YouTube kanalımdaki videolarla olayı anlamanızda fayda var. Private label kısaca tanımlamak gerekirse kendi markamızı oluşturmak demek. Online retail arbitraj ve wholesale markaları satmak demek. Yani Neutrogena, Adidas, Nike gibi markaları Amazon'da satmak demek. Dropshipping de yine bu ürünleri ürünleri listeleyip satış geldiğinde göndermek demek. Bu işte dropshipping iş modelini Amazon izin vermiyor. Yani pazar yerleri arasında işte Kanada'da, Avustralya'da, Amerika'daki fiyat farklarından faydalanıp ürünleri listeleyip satıldıkça o kendi platformuna alıp başka yere göndermeyi Amazon izin vermiyor. O yüzden riskli bir iş modeli. Amazon izin vermediği için birçok hesap kapanıyor. Ben dropshipping yapmanızı tavsiye etmem ama buradaki private label, online retail arbitraj ve wholesale iş modellerini kesinlikle tavsiye ederim. Burada da bütçenize göre bence karar vermeniz gerekiyor.
Bütçeniz biraz daha düşükse, yani beş yüz dolar, bin dolar, işte iki bin dolarlık bütçelerle arbitraj ve wholesale iş modelleriyle başlamanız mantıklı. Eğer biraz daha beş bin dolar, on bin dolarlık bütçeleriniz varsa burada da private label, yani kendi markanızı oluşturmanızın çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu işte her kişinin kendine göre karar vermesi gereken bir konu. Devam ediyorum. Bu işleri yapmaya başladınız diyelim. Türkiye'de mi, dünyada mı, pazar yeri, hangi pazar yeri, hangi iş modeli, bunları belirledikten sonra şunları yapmanız lazım. Artık her şeye karar verdiniz. Şirketinizi kurun ya da şirket başta kurmak istemiyorsanız esnaf muafiyeti belgesiyle belli bir limite kadar muaf olarak ilerleyebiliyorsunuz. Bununla da başlayabilirsiniz. Bir süre sonra şahıs firması kurun. Orada da genç girişimciyseniz yirmi dokuz yaş altında ciddi bir teşvik var. Ondan faydalanabilirsiniz. Şirketinizi kurun. Sonra yapacağınız şey ürün bulup ürünler analiz etmeye çalışmak. Hangi iş modeliyle alakalı çalışmaya başladıysanız ürünler bulmanız lazım. Ürünler kaç satıyor? Kaç rakip var? Rakipler güçlü mü? Rekabet durumu nasıl? Rakiplerin yorum sayıları kaç? Bayağı bir analiz yapıyoruz. Kar marjımız kaç? Fark yaratılabiliyor mu? Birçok konu var. Yani ürün bulma ile alakalı çok fazla video çektim. Oralardan bakabilirsiniz. Online arbitraj, retail arbitraj, private label, her birinde ürün araştırma yöntemleri biraz daha farklılık gösteriyor. Satacak ürünlerinizi bulmanız gerekiyor. Burada da biz zaten ürün bulma sorunu çözmek için Emparazon yazılımını geliştirmiştik. Amazon ve Etsy pazar yerlerinde hangi ürün kaç satıyor, hangi kelimede ne kadarlık bir aranma hacmi var, ne kadar rakip var, bunların hepsini görebildiğiniz bir yazılım. Çok kısa göstereyim hızlıca. Yani biz Emparazon yazılımında şunu yapmaya çalışıyoruz. Amazon'da satan ürünlerle alakalı en çok satan ürünler nedir? Kelimeler nelerdir? Burada mesela en çok satan ürün işte Women's Gifts Christmas mesela, Gifts for Men, birçok kelimeyi en çok aranan en aza doğru sıralıyoruz. Mesela bu kelimenin aylık aranma hacmi beş nokta dört milyona ulaşmış. Bunun gibi bakın birçok kelime var. Görüyorsunuz. Mesela çanta satmak istiyorsunuz. Buraya çanta yazdığınızda çanta kelimesiyle alakalı birçok ürün çıkıyor. Bu ürünü bulduktan sonra da bu ürünle alakalı daha detaylı analiz yapmanız gerekiyor. Bu analizi nasıl yapacaksınız? Zaten Amazon platformuna gittiğinizde Emparazon eklentisi çalışmaya başlıyor ve hangi ürün ne kadar sattığını, ne kadar rakip olduğunu, ortalama yorum sayısı, ortalama ciro, bunlara bakarak ciddi bir rekabet analizi yapıyorsunuz. Mesela bu kelime aylık beş yüz seksen beş bin aranıyormuş ama bu gerçekten şu an mı böyle yoksa geçmişi de böyle miydi? Mesela geçmişe baktığınızda bakın aranma hacminin görece olarak arttığını, hatta şu dönemde yine altı yüz yetmiş üç bin aylık aranma hacmine ulaştığını, bunları görebiliyorsunuz. Bunun gibi birçok istatistikte biz ciddi şekilde bakıp öyle ilerliyoruz. Yani şurada mesela en iyi satan ürünlere bakıp altı bin yedi yüz adet satıyormuş. yüz yetmiş dört bin dolar aylık cirosu var. Tamam, bu ürün yirmi beş dolara satıyor ama ne kadar kar elde edebiliriz? Kar elde etmek için de mesela bu ürünle alakalı ne kadara mal edebiliriz? Hemen analiz yaptığımızda dört dolara mal ediyorsak burada Amazon'un kesintileri ortaya çıkıyor ve dokuz dolar net kar elde edebildiğimizi görüyoruz. Bunun gibi bayağı bir analiz yapmak gerekiyor. Bunun için aslında Emparazon yazılımını geliştirmeye çalıştık. Burada Amazon tarafında da bunu kullanabilirsiniz. Etsy tarafında da yine aynı şekilde herhangi bir kelime, ürün araştırması yaptınız. Mesela necklace satmak istiyorsunuz. Necklace yazdığınızda bu kelimedeki ürünlerle alakalı hangi ürün ne kadar satıyor, Etsy veya Amazon platformu bunları söylemiyor. Rekabet durumu nedir? Bunları biz birçok bir veriyi alıp aslında e-ticaret satıcılar için anlamlı hale getirmeye çalışıyoruz. Şu an ekranda görünüyor mesela işte şu ürün Aylık beş yüz adet satıyormuş. sekiz bin beş yüz dolarlık satışı varmış. İşte iki bin yedi yüz adet satıyormuş. elli bir bin dolarlık satışı varmış. Bunun gibi ürünlere bakın. Mesela şu ürün aylık dört bin beş yüz adet satıp yüz kırk altı bin dolarlık satış yapıyormuş. Bunun gibi siz neler üretebilirsiniz? Hangi ürün ne kadar çok satıyor? Rekabet durumu nedir? Bunlara bakarak karar vermeniz gerekiyor. Ürünlerle alakalı çalışmanızı yaptınız. Daha sonra yapacağınız şey tedarikçi bulmak. Bu ürünleri nereden alacaksınız? Tabii ki Türkiye'den veya Çin'den birçok yerden alabilirsiniz ama kriterleriniz belli olmalı. Kaliteli olması lazım. Hızlı iletişim kuran üreticiler, güvenilir üreticiler ve uygun fiyatlı üreticilerle çalışmanızı ben tavsiye ederim. Burada Çin'den tabii ki alabilirsiniz ama ben kesinlikle Türkiye'den tedarik edip dünyada satmanızı öneririm. Çünkü bu konuyla alakalı bence çok ciddi teşvikler de olmaya başladı. Devletimizle alakalı da bayağı bir hani açıklama da yaptılar ve bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle de teşvikler de çok fazla arttı ve yayınlandı da. Amazon'daki reklamlar, F B A ücretleri, bu ücretlerin hedef ülkeler, Amerika gibi hedef ülkelerde yüz yetmişe varan oranda karşılayacaklarını söylediler ve bu şekilde olduğu zaman çok ciddi avantajlar olabiliyor. Türkiye'nin bir de lojistik olarak avantajı var. Biz çok Avrupa'ya mesela çok yakınız. Birkaç gün içinde ürün gönderebiliyoruz. Amerika'ya yine hızlı ürün gönderebiliyoruz. Çünkü Çin'in gönderim süreleri, işte yakınlığı, bunlar sıkıntı ve maliyetler de çok fazla arttı Çin tarafında. O yüzden lojistik olarak avantajlı olduğum için ben Çin'e göre belli ölçüde bazı kategorilerle avantajlı olduğumuzu düşünüyorum. Bu kategorilerde ürün belirlerseniz, ürün araştırırsanız o zaman Türkiye'den rahatlıkla üretici bulabilirsiniz. Biz zaten hani bu konuyla alakalı Rexven projesini geliştiriyoruz. Yani Türkiye'de Alibaba gibi bir platform yok. Biz Türkiye'deki o üreticileri birleştirmeye, e-ticaret satıcılarıyla buluşturma çabası içerisindeyiz. Tabii bu uzun soluklu bir proje. Burayı geliştirerek ilerliyoruz. Buradan sonra neler yapacağız? Ürünleri bulduk, tedarikçi bulduk. Mağaza açmamız lazım. Mağaza dediğim aslında Amazon ve Etsy mağazalarımızı açmamız gerekiyor. Burada da çok dikkatli olmanızı ben tavsiye ederim. Şirket olmadan da başlayabilirsiniz. Platformlarda bunu nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Bazı platformlarda izin veriyor ama bence en azından esnaf muafiyeti alın veya şahıs firması kurup başlarsanız çok da mantıklı, hızlıca ilerlersiniz. Özellikle Amazon'da hesap açarken artık görüntülü görüşme yapıyor Amazon sizinle ve o şekilde onaylıyor. Adresinize, iş adresinize veya evinizi verdiyseniz evinize bir posta kodu gönderiyor ve o posta kodu vasıtasıyla o gelen kodu girdiğinizde hesabınız onaylanmış oluyor. Buralara çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunu yaptınız, mağazanızı açtınız, ürünleri gönderdiniz, satışa başlamanız lazım. Bunu nasıl yapacaksınız? Bir kere o platformun algoritması nasıl çalışıyor öğrenin. Yani ben burada make-up bag kelimesini yazdım ama neden bu ürünler ön plana çıktı? Neden başkaları ön planda çıkmadı? Burada mesela yirmi bin tane rakip var. yirmi bin tane rakipten ilk onda olanlar neyi farklı yaptı da burada? Aslında buna algoritma diyoruz. Amazon'un, Etsy'nin algoritması nasıl çalışıyor? Nasıl ön plana gelirim? Bunu kesinlikle en iyi şekilde öğrenmenizi ben tavsiye ederim. Ürünler ortaya çıktı. Ürünlerinizi Ön plana çıkarmak için lansman yapıyoruz. Biraz ürün dağıtıyoruz. Onların ürün dağıttığımız insanların yorum yapmasını istiyoruz. Yorum sayımızı hızlıca arttırmaya çalışıyoruz. Platformlarda reklamlar veriyoruz ve sadece platformlarda değil dışarıdan da trafik çekerek bu satışlarımızı olabildiğince arttırmaya çalışıyoruz aslında. Temel yapmaya çalıştığımız şey bu. Sadece satış yaptığınız durumda sadece bununla para kazanmıyorsunuz aslında. Bunu ben kendi hikayemde de anlatmıştım. Sermayeniz yoksa da sadece satış yaparak değil, burada hizmet vererek de para kazanabilirsiniz. Ürün raporu, işte Amazon hesap açılışı, ürün listeleme gibi birçok konu var. Buralarda hizmetler verebilirsiniz. Şirketlerde çalışabilirsiniz. Mesela biz Pedal Commander'la bu anlamda bir işbirliğimiz vardı ve Pedal Commander markası Amazon'da yıllık otuz milyon dolar satan bir marka. Bayağı bir Amazon uzmanı çalıştırıyorlar ve daha da çalıştıracaklar. Bu şekilde onlara Amazon uzmanı yönlendirmesi yapıyorduk. Siz de özellikle Amazon ve Etsy platformlarını, bu platformlarda nasıl satış yapılacağını kendiniz öğrenirseniz iş bulamam olasılığınız veya para kazanamam olasılığınız ben çok fazla görmüyorum. Kendi sermayeniz yoksa da bu şekilde bence şirketlerde tecrübenizi arttırın ve o şirketlerle işbirliği yaparak bir süre sonra daha da büyük işler yapabilirsiniz. Bence ilk yapacağınız şeyler bu şirketlerle beraber ortak işler yapmak, o şirketlerde çalışmak olacak bence. E-ticarete nasıl başlayacağınızı anlatmaya çalıştım. Bayağı bir hani yol haritası çizdim ama bunun içerisinde bayağı bir detay var. Bunları nasıl öğrenirim, nasıl yapabilirim diye düşünüyorsanız zaten iş bence e-ticareti öğrenmekle başlıyor. Hiçbir bilginiz yoksa e-ticareti en iyi şekilde öğrenmeye çalışın. Daha sonra anlattığım yol haritasında yolunuzu çizmeye çalışın. Bu şekilde anlattıklarımı uygulayarak ilerlemeye çalışın. Biz de bu süreçte olabildiğince sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Zaten Rexven'in esas amacı bu. Biz Rexven'de Amazon Etsy satıcılarını, yani e-ticaret girişimcilerini üretici toptancılar, özellikle Türkiye'deki üretici toptancılar ve güvenilir hizmet sağlayıcılarla birleştiriyoruz. Çünkü biz Amazon Etsy süreçlerimizi Amazon'da satışa başladığımızda işte Amerika'da şirket kurmamız gerekiyor. Bir şekilde birisi beni yanlış yönlendirdi ve Türkiye'deki adresime kurmak zorunda kaldım. Veya işte vergi beyanında çok zorlandım. I T N numaram bir yılı falan aştı yani almam. Bayağı vergi beyanında gibi birçok konuda zorlandım. Danışanlarımız da çok fazla zorlanıyor. E bunun gibi kargo, lojistik, ara depo, vergi, muhasebe bu konularda takıldıklarını biz çok fazla görüyoruz. O yüzden biz Rexven ekosistemimize katılan kullanıcılarımıza, e-ticaret satıcılarına özel hizmet sağlayıcılarla anlaşıyoruz. Yani şu an ekranda gördüğünüz hizmet sağlayıcılarla biz zaten anlaştık ve e-ticarete yeni başlayanlar için indirimler alıyoruz. Çünkü siz yeni başladığınızda bir kargo şirketine gittiğinizde veya bir İngiltere şirket kuruluşu için vergi muhasebe şirketine gittiğinizde çok indirimli faydalanamıyorsunuz. Zaten düşük bütçeyle belli ölçüde kısıtlı sermayeyle iş yapmaya çalışıyorsunuz. O yüzden bu şirketlerden sizin için indirim almaya çalıştık. Çünkü biz artık bir topluluk olduk. bin iki yüz bin üç yüz üyeden fazla bir topluluk oluşturduk burada. Bu topluluğun gücüyle hizmet sağlayıcılardan güzel indirimler alabiliyoruz. Burada esas bakmaya çalıştığımız şey de bu hizmet sağlayıcıların kaliteli ve güvenilir olması. Mesela Amazon'da ürününüzle alakalı belgelendirme yapacaksınız. M A belgelendirme şirketiyle biz anlaştık ve onlarla çalışma yapabilirsiniz. Kendi e-ticaret sitenizi kurmak istiyorsunuz. İKAS'la çalışabilirsiniz. Bizim çok ciddi indirimlerimiz var. E-ticaret satıcılarıyla hizmet sağlayıcıları, üretici toptancıları birleştiriyoruz. Sadece hani biz Rexven'de bu birleştirme network sorununu çözmeye çalışmıyoruz. Aynı zamanda bilgi olarak da hani bizim bütün eğitimlerimizi Sizlere sunarak ilerlemek istiyoruz aslında. Hedefimiz biraz daha başarılı e-ticaret girişimleri ortaya çıkarmak. Rexven topluluğuna katıldığınızda bizim bütün eğitimlerimize erişim sahibi olabiliyorsunuz. Amazon Master eğitimi, trendyol eğitimi, Etsy eğitimi dahil. Bunları da hem videolu eğitimler bunlar hem de aylık olarak zaten her hafta canlı olarak da süregelen eğitimlerimiz devam ediyor. Onlara da ulaşıyorsunuz. Aynı zamanda özel bir Discord grubumuz var. Orada da anlık olarak sorularınıza cevap verecek şekilde birçok mentor arkadaşımız sizlere destek oluyor. Zaten orada kendisini geliştiren, satış yapan, bir seviye yukarı çıkmış arkadaşlarımız da sizlere destek oluyor. Aslında Rexven'de esas yapmaya çalıştığımız şey bizim kendi yaşadığımız bütün problemleri çözmeye çalışmak. Bu problemleri de gördüğümüz kadarıyla network problemi, bilgi problemi, eğitimlerle bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Network'te işte grup oluşturmaya, toplanmaya, e-ticaret ekosistemi, güvenilir bir yer oluşturmaya çalışıyoruz. Burada gördüğümüz en büyük sıkıntı da güvenilir insanlar bulmak, güvenilir şirketler, güvenilir üreticiler, güvenilir hizmet sağlayıcılar bulmak. Bu konuda çok fazla dolandırılan, çok fazla insanlar oldu. Biraz daha güvenilir bir şekilde e-ticarette başlamanızı biz yol haritasını çizmeye çalışıyoruz. Rexven ekosisteme katıldığınızda zaten bunu görürsünüz. Hedefimiz de e-ticaret girişimcilerinin başarılı olmasını sağlamak. İnşallah faydalı bir yol haritası çizebilmişimdir. E-ticarete başlamak isteyen arkadaşlarımız varsa bu yol haritasından güzel şekilde ilerleyebilirsiniz. Bizim yaptığımız hataları yapmadan hem zaman, emek, para kaybetmeden başarılı olabilirsiniz. Aşağıda yorumlarda yazabilirseniz sevinirim. Hem de bu videoları çekmek için çok ciddi bir çaba harcıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere.